Merhabalar, ben Doktor Öğretim Üyesi Akın Akpur. Havacılık ve Uzay Bilimleri Fakültesi Havacılık Yönetimi Bölümü öğretim üyesiyim.
Merhabalar, ismim İbrahim Halil Cihan. Tarsus Üniversitesi Havacılık ve Uzay Mühendisliği'nde doktor öğretim üyesi olarak çalışmaktayım.
Fakültemizde Havacılık ve Uzay Mühendisliği ve Havacılık Yönetimi bölümleri bulunmaktadır. Havacılık ve Uzay Mühendisliği bölümümüz 40, Havacılık Yönetimi bölümümüz ise 30 kişilik kontenjana sahiptir. Öğrencilerimiz ilk geldikleri yıldan itibaren sektör ihtiyaç ve talepleri karşılayacak donanıma ilişkin dersler almakta ve bu doğrultuda mezun olmaktadırlar.
Bu iki bölüm öğrenci almaya başladıkları ilk yıldan beri tam kapasiteyle kontenjanlarını doldurmuşlardır. Özellikle son yıllarda ülkemizde yerli üretimi arttırmak ve dışa bağımlılığı azaltmak amacıyla hızla gelişen havacılık, uzay ve savunma sanayisiyle beraber havacılık ve uzay mühendisliğinin önemi gün geçtikçe artmaktadır.
Öğrencilerimizin fakültemizi seçmesi için pek çok neden bulunmaktadır. Öncelikle sektör ihtiyaçlarına yönelik olarak fakültemizde eğitim verilmektedir. Bununla birlikte modern laboratuvarlar, yenilikçi öğrenme yaklaşımları ve güçlü akademik kadrosu ile öğrencilerimiz teorik ve pratik olarak sektöre hazır hale gelirler.
Yurt dışı eğitimi almış ve sanayi tecrübesi olan akademik kadromuz ile güncel ve kapsamlı ders müfredatımız sayesinde öğrencilerimiz akademik anlamda kendilerini geliştirebilmektedir. Aynı zamanda öğrencilerimiz sosyal, eğitsel ve pratik anlamda kendilerini geliştirebilmek için ise çeşitli kulüpler, topluluklar ve Teknofest gibi etkinliklere katılma fırsatı yakalamaktadırlar.
Fakültemiz, öğrencilerimizin Teknofest ve Liftoff gibi projelere katılımlarını teşvik ederek onların deneyim kazanmalarını sağlamaktadır. Ayrıca sektörle sıkı işbirliği sayesinde öğrencilerimiz gerçek hayat projelerinde yer almakta ve böylelikle mezun olduklarında daha donanımlı hale gelmektedirler.
Mezunlarımız Alp Havacılık, Aselsan, Baykar Makine, Havelsan, Roketsan, TUSAŞ gibi savunma sanayisine hizmet veren kuruluşlarda, havalimanlarında, sivil havayolu işletmelerinde uzman mühendis, tasarımcı ve yönetici olarak çalışabilirler. Bunların yanı sıra TÜBİTAK Uzay gibi araştırma geliştirme merkezlerinde, devlet kurumu olan Türkiye Uzay Ajansı'nda veya üniversitelerde akademik kadrolarda iş bulabilirler.
Geleceğini havacılıkta gören tüm öğrenci adaylarımızı ilk adımlarını bizimle atmaları için fakültemize bekliyoruz.
Havacılık ve uzay bilimleri alanına ilgi duyan tüm öğrencilerimizi Tarsus Üniversitesi Havacılık ve Uzay Bilimleri Fakültesine bekliyoruz.